Söyle abla. Üç sarma siparişi daha geldi.
Tamam ben hazırlarım.
Şunları da üç numaraya götürür müsün? Ya babiş hazırlamasını hazırlarsın ama yani canımız çıktı ya.
Ya sen Demir'i aramadın mı hala?
Aradım aradım ama açmıyor şu telefonunu. Var ya ben onun hesabını fena soracağım ona.
Ya annenler nerede peki? Daha dört porsiyon mantı var ya.
Babaannemle evde poğaça yapıyorlar.
Abla iki Türk kahvesi daha.
İki mi?
Aynen. Ya Şuayb abi neredesin ya?
Ay var ya herkes çil yavrusu gibi dağıldı ama bak aha da buraya yazıyorum ben bunların hesabını tek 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 soracağım onlardan.
Kızım Allah aşkına git çağır şu annenleri ya. Poğaçanın sırası mı şimdi? Gelsinler hadi.
Tamam babiş tamam. Ay. Ay.
Serdar oğlum şunları da götür bir ara ya. Masa iki.
Kız! Eşek göz.
Eşek mi?
Hani güzel, kocaman eşek gibi. E, o anlamda güzel olur ya onun gözleri. Bak biraz önce ateşte seni de kaçırdım. Allah aşkına seni bulmuşken gel yardım et bana ya.
Süheyla'cığım demin de söyledin ama yani ben ne anlarım kafeden, kekten, börekten zaten işim var. Tıp okuyorum ben ya.
Aa sen tıp okuyorsun. Ya bildiğimiz tıp, dümdüz tıp. Ha. Anam e niye benim haberim yok böyle bir şeyden ya?
Vallahi bilmiyorum, bir yerlere koydum. Orada olabilir, oraya bak sen.
Hiç söylemiyorsun.
Ne bileyim niye şaşırdın?
Senin tip de hiç tıp gibi vermiyor bana.
Ha.
Ah anne neredesin?
Nerede işler ne oldu?
Seni mantıcıdan bekliyorlar. Hadi koş koş. Babam bekliyor. Koş mantı sar. Mantı sarılmaz yapılır. Ee, babaanne ya.
Ha.
Evimizde doktor varmış haberimiz yokmuş babaanne.
Doktor mu?
O, o, okuyorum hala. <laughs>
Ha, ben gözleri felfecir okuyor derken o tıp okuyormuş demek ki.
Ay zaten var ya bu kızın akıllı olduğu belliydi. Ötekine hiç benzemiyor. Gözler bayağı böyle fıldır fıldır.
Evet evet.
Değil mi? E, kuzenimi görmeniz bittiyse ben müsaadenizi isterim.
Aa, o zaman Doktor Şirin, Doktor Şirin kafeye bekleniyorsunuz. <laughs> Espri nasıl? Çok o kadar. Ee?
Söyle, bizim aileye şöyle doktor bir gelin yakışmaz mı ha?
Heh. Ha, öyle diyorsun yani.
Pek de güzel kız ayol, çıtı pıtı.
Gözleri bir doktora mı gitsek babaanneme?
Ha?
Şup! Şupim! Allah aşkına eve geldim seni aramak için yoksun ya.
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
İşim vardı.
E ne işin var? Bizim işimiz burada dükkanda hayatım.
O kayınçonun işi. Ben kendi işimin peşindeyim.
Aa, bizim ailede öyle ayrı gayrı var mı damat? Sen yürü bakayım şöyle benimle içeri doğru. Hadi düş önüme.
Ama benim dük...
Yürü. Sen dükkana hadi. Yürü bakayım Şuayb.
Bak yemin ediyorum çekip gidesim var ya, inanmıyorsunuz.
Yine gidiyor ha? Aha geliyor.
Aldınız mı arabayı?
Aldık bör parçala yönet şeklinde gittik İlmi Usu'nun orada kıt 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 keseceğiz, satacağız gittik.
Ha ne kadar komik ya. Böyle bir durumda bile espri yapıyorsun. Tabii senin başın dertte değil, bizim başımız dertte değil mi?
Sen gergin misin biraz?
Gerginim Ateş.
Arabayı biz aldık. Sen niye geriliyorsun?
Beni sen gerdin Ateş.
Hayda. Ya ben nasıl seni germiş olabilirim? Bizim başımıza gelenlerin hepsinin sorumlusu sensin. Senin meslek aşkın yüzünden geldi bunlar başımıza. Hatırlatırım. En son Kıvanç'la şevk duyuyordun. Hatırla.
Aa, tam uzatma ya.
Ya tartışın da.
Sokakta tartışmaya gidin, evde tartışın.
Yok, ben kafeye gidiyorum. Yasemin'le konuşacaklarım var zaten.
Hayret bir şey ya.
Değil mi? Niye acaba? Bir tereddüt...
Hayretler içerisindeyim. Yani olay döndü, dolaştı, yine bana patladı. Ben anlamıyorum ya. Delireceğim resmen.
Boş ver sen takma. Yansın geceler, perin su heceler. Ha gelene bak. Allah'ım sen de.
Neredesin sen ya? Çektiniz gittiniz, arıyorum o telefon açılmıyor da. Vallahi bak dükkanda bin tane iş var. Bana geldiler bak, geldiler Kıvırcık.
Abla ne oluyor?
Ne mi oluyor?
Hayır ne oluyor?
Oğlum dükkanda bir sürü iş var diyorum ya.
Ya tamam sen bir gel.
Ama bak Kıvırcık beni sinirlendiriyorsun. Arıyorum açılmıyor, gidiyorsun, kayboluyorsun.
Ablacığım bak ben sana...
Bir tane akıl yok yemin ediyorum.
Abla bir sakin ol.
Ya bir Kıvırcık.
Abla bak.
Hay ne karıştırıyorsun? Sen ne karıştırıyorsun? Nerelerdesin sen? Hay Allah
Söyle, nerede yakaladın?
Baba sen de mi bırak, zor tutuyorum zaten.
Hadi oğlum geç, çok konuşma, sabahtan beri piştim, geç ocağa. Hadi.
Hay geçerken de bana haber ver. Sen neredesin, kimdesin? Yasemin'le ne işin var senin ya?
Ya kız yardım istedi, insaniyet namına gittim yardım ettim, bir şey yok.
Allah Allah, niye sen yardım ediyorsun Kıvırcık? Onun hani ateşi var ya, hani kocası oluyor, o yardım etsin.
Ya zaten ateşe yardım ettik, çocuğun lastiği patlamış ya.
Aman lastik patlamış biliyoruz, onu geç. Ee?
Kızım sen her şeyi biliyorsun, neyin neyesi?
Ya Ateş kaç saattir buralarda gezip tozuyor. Sen neredesin? Ben onu soruyorum sana.
Lastikçi de. Ya hayır şimdi... Ya parlak olan ya şimdi Ateş. Gidecek lastikçiye kazıklanacak falan, ondan ben şey yaptım.
Sana ne? Senin asıl işin ateşin peşinde koşmak mı? Hayır efendim, bu dükkanı ayakta tutmak. Sen burada lazımsın Kıvırcık, burada, bu alanda. Sen bunun için varsın. Şunu, şu Kıvırcık kafana sok. Oksijen mi geçmiyor oradan?
Abla, abla benim de bir özel hayatım var burada herkesin olduğu gibi.
Orada içeri oksijen girmiyor değil mi?
Yahu bir susun ya. Allah aşkına bir susun ya.
Ne anne özel hayatı varmış beyefendi, bizim hiç yok çünkü hayatsızız biz, onun var. Sen Yasemin peşinde koştur tabii.
Celal şunlara bir şey söyle.
Şşş, çocuklar ya ne yapıyorsunuz ya? Hadi herkes işinin başına.
Kıvırcığın özel hayatı varmış, duydun mu? Bizim niye yok?
Söyle hadi, müşteri bekliyor hadi.
Ama baba ya.
Sen herhalde mikrofonunu özledin.
Anneş görüyorsun bak değil mi? Kesin bir şeyler karıştırıyor. Aha da buraya yazdım, karıştırıyor bu.
Süheyla tamam farkındayım ben de. Ya gitme çocuğun üstüne. Çocuk değil koca adam artık. Hadi sen biraz bir dinlen hadi. Yoruldum bak sinirlerim bozuldu hadi.
Ayrıca ben bir şey söyleyeceğim size ha. Benim niye böyle özel hayatım falan sorgulanıyor? Benim niye özel hayatım sorgulanıyor? Hani benim özel hayatım niye sorgulanıyor?
Aa! <laughs> Kıvırcık. Şş, bak bak şu gözleri görüyorsun değil mi bu gözleri? Onları böyle alır üstüne seni yapıştırırım. Nereye gidiyorsun izlerime. Ona göre.
Uçtu. Müşteri var her yerde, çık dışarı.
Ben hava almaya gidiyorum.
Yeter.
Elim yine ya. Vallahi billahi bu da evlendi, iyi mi oldu kötü mü oldu ne oldu ya?
Sus, sus Demir artık sus.
Afiyet olsun.
Ay.
Korktum be. Ah, ne oldu? Hallettiniz mi? Gören olmadı değil mi?
Hallettik Yasemin, hallettik.
Halletmişlerdir tabii ya. Onlar bizim haberimiz olmadan kaşla göz arası neler hallediyorlardır da biz anlamıyoruzdur ha?
Aman iyi ya. İyi bari tamam. Demir nerede? İyi mi o?
İyi iyi, o da gitti kafede.
Ha iyi tamam.
Kızım, sizin yüzünüzden çocuğa bir şey olursa var ya yanarız. O Saadet'le Süheyla'nın çenesinden kurtulamayız vallahi, Allah korusun.
Doğru. Yasemin ya. Ben diyorum ki bir Türk kahvesi yapayım. Bir oturalım baş başa konuşalım. Bu kadar olay oldu hiç konuşmadık ha?
Ş- Şirincim.
Hı.
Sen ne konuşacaksın ki benimle? Hayır, özür falan dileyeceksen eğer. Hani boş ver. Olan oldu bir kere. Ateş, kocacığım. Sen şu müşteriye baksana bir.
Tabii karıcığım. Ben ilgilenirim hemen.
Karıcığımmış.
Bir şey mi dedin?
Sen bunu ne zamandır tanışıyorsun Yasemin?
Altı ay falan oldu. Neden sordun?
Ha altı aydır tanıdığın adama hop diye güveniyorsun öyle mi?
Ateş, benim bu dünyada tanıdığım en güvenilir insan be. Sen niye soruyorsun ki bana? Sen niye sorguluyorsun? Ha? Bir şey mi duydun ya da gördün?
Yasemin Ateş seni aldatıyor galiba. Yani galiba at kesin öyle.
Nasıl?
Yani bir şey var yani bulacağım onu. Yani kesin aldatıyor gibi.
Yok. Yok artık.
Hayırdır, ne oluyor?
Yok bir şey kocacığım. Yok bir şey.
İki çay, iki de kek istiyorlar.
Al sen bunları, sen bunları götür.
Çaylar sonra gelecek.
Hı hı.
İyi.
Kızım, Ateş yapmaz öyle şey. Sen daha dün geldin hem. Nasıl böyle bir kanıya varıp da sonra suçluyorsun ki sen? Hı?
Yasemin'ciğim ilk tepki hep böyle oluyor. Biliyorum yani ben de aldatıldım ya oradan biliyorum ama gel buraya. Beraber aşacağız. Halledeceğiz, beraber halledeceğiz. Canım benim. Allah'ın cezası.
Hayda. Ya siz iyi misiniz bu duygu durumu değişikliği falan? Hayırdır? İkizler Burcu musunuz siz? Nesiniz?
Sen karının burcunu bilmiyor musun ya? Ha? Ben de söylemedim mi sana benim akrep, onun yükselen akrep. Burcu ne? Burcu ne çabuk söyle.
Yok, ben en iyisi dışarıda bir hava alayım. Çünkü burada durduğum her dakika aranızda olan her neyse bana patlayacakmış gibi geliyor bana. Ben dışarıdayım. Çayları hadi hazırlayın.
Pislik.
Aa!
Ya gerçek aşksan?